Fransız basını Bayraktar T B iki Ukrayna için güçlü müttefik şeklinde tanımladı. Türk yapımı SİHA'ların tüm dünyada başarılara imza attığı belirtilerek Kızıl Elma konseptine
üç yıl boyunca sipariş defterinin dolu olduğu belirtilen haberde, Türkiye'de üretilen Bayraktar şimdi tüm dünyada eşi benzeri olmayan bir başarıya imza atıyor. Baykar'ın genel müdürü Haluk Bayraktar yirmi iki farklı ülkeyle sözleşmeleri olduğunu söylüyor ifadeleri kullanıldı. Baykar'ın iki tip drone ürettiğinin paylaşıldığı haberde Kızıl Elma'nın daha etkileyici bir model olduğu vurgulandı. Fransız medyasında yer alan haberde Bayraktar'ın özellikleri de tek tek sıralandı. Uçuş ve silah taşıma kabiliyeti ayrıntılarıyla ele alındı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.